Dostlar, hepinize merhabalar. Yeni bir ürün tanıtımı videosuyla tekrardan karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bir kutumuz var. Bunun içerisinde Dyson markalı bir düzleştirici var arkadaşlar. Hem kurutucu olarak geçiyormuş hem de düzleştiriciymiş. Şimdi müsaadenizle ben bu kutuyu açıyorum. Açtıktan sonra tekrardan kayda giriyorum. Evet, kutumuzu açtık. Kutunun içerisinden başka bir kutu daha çıktı. Ürünümüz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem düzleştiriciymiş hem de kurutucuymuş. Ne gerek vardı bilmiyorum. Şimdi bu kutuyu da açıyorum arkadaşlar. Bu kutuyu da açınca tekrardan kayda girelim. İkinci kutumuzu da açtıktan sonra bu sefer değişik bir kutuyla karşılaştık arkadaşlar. Matruşa gibi açtıkça kutu çıkıyor. Şöyle açılıyormuş sanırım. Burası üste geliyor. Bu bunun kılıfı herhalde arkadaşlar. Kullandıktan sonra tekrar bunun içine koyacağız sanırım. Bugüne kadar gördüğümüz maşaların kılıfı yoktu. Maşa diyorum, saç düzleştiricilerin. Bunun kılıfı varmış. Şuradan bakıyoruz. Şunu da çıkardık. Burada da adaptörü var. Neymiş bu? Bunun da kartonu var. Şu kartonu da bir çıkaralım. Bu adaptörü arkadaşlar. Burada test, reset olmak üzere iki tane tuşu var. Kablomuzu da kartonlardan kurtardık arkadaşlar. Burası da ana malzememiz. İşi gören yer. Şimdi burası nasıl açılıyor? Tabii bunları bilmiyoruz. Biz de ilk kez malum açıyoruz kutuyu. Nasıl kullanıldığını şurada kullanma kılavuzu var. Şimdi bundan sonrasını bir kılavuzdan okuyayım ben. Okuduktan sonra nasıl oluyormuş, nasıl açıyormuşuz. Şuna bakılırsa şunu aşağıya mı çekiyoruz? Neyse arkadaşlar, ben bir kontrol edeyim kullanma kılavuzunu. Daha sonra tekrardan kaydı açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi cihazımızın üzerindeki tuşları size anlatacağım. Bu yüzeyindeki tuşa basınca, aşağı doğru kaydırınca gördüğünüz gibi açılıyor. Tekrar bastırıp ileriye doğru itekleyince kapanıyor. Şöyle aşağı doğru indirdiğimizde açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi diğer cihazın düğmelerini bakalım.
Bu düğme arkadaşlar açma kapama, güç sıcaklığı açma kapama, yani artırma düşürme. Diğeri altındaki ise güç arkadaşlar. Gücü artırma azaltma. Burası soğuk mod 3. sıradaki. Burada ise ıslak ve kuru saçlar modu arkadaşlar. Bunu ayarlayabiliyoruz. Bu ise açma kapatma tuşu arkadaşlar. Bu şekilde ayarlarımızı yapıyoruz bu tuşlar vasıtasıyla. Bir diğer tuşlarımız da gördüğünüz gibi burada var. Adaptörün üzerinde test ve reset tuşları arkadaşlar. Bunları şimdi birazdan fişe takınca ayrıntılı anlatacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi bunu prize taktık adaptörümüzü. Bu iki tane tuşumuz var. Birisi bu, birisi de test, bir reset. Şu an bu reset kırmızı çizgisi göründüğü zaman fişte takılı da olsa, prizde takılı da olsa cihazımız çalışmayacak. Çalışması için önce bir kere basıyoruz. Gördüğünüz gibi kırmızı gitti. Şu an çalışır vaziyette olması lazım. Tekrar teste bastığımızda arkadaşlar görüyorsunuz. Tekrar çıktı ve cihazı durdurdu. Bu bir kontrol amaçlı koruyucu bir sistem arkadaşlar. Her çalışmaya başlamadan önce bunun kırmızının kapalı olduğuna, yani resete basmanız gerekmekte. Kırmızı görünüyorsa cihazınız çalışmaz. Onu da şu şekilde yapıyorsunuz. Bakın resete bastınız, teste bastınız. Kırmızı çizgi göründü. Buradaki ince detay bu arkadaşlar. Şimdi cihazımızı çalıştırıp tuşları bir de çalışırken görelim. Evet arkadaşlar, şimdi cihazımızın üzerindeki tuşları size çalıştırma şeklini göstereceğim. Bu alttaki gördüğünüz gibi sıcaklık pedi arkadaşlar. Bu da kutunun içerisinden çıktı. Cihazımız sıcakken bunun üstüne koymak için tasarlanmış. Şimdi bu tuşa basınca çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bir diğer ön modumuz arkadaşlar. Bunu az önce söylemiştim. Sıcak veya kuru saç modu. Sıcaklığımız 140'taymış. Şimdi bunları ayarlıyoruz basarak. Bir kere bastım arkadaşlar. Şu an kuru saç modunda. Bir kere bastığımda ıslak saç modu arkadaşlar. Bir diğer tuşumuzsa arkadaşlar soğuk moddu. Buna bastığımız zaman burası soğuk olacak, ısınmayacak.
Benimki soğuk olsun.
Şimdi buradan da gücünü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alçak ve yüksek olmak üzere iki modu var. Buraya da bastığımızda sıcaklığı artırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi soğuk moddan çıktığını söylüyor. 140 derecelik bir sıcaklık. Bir kere bastık 110'a düştü. Bir kere bastık 80 dereceye düştü arkadaşlar. Tuşlarımızın kullanımı bu şekildeydi arkadaşlar.
Hadi deneyelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi saçı düzleştireceğiz. Cihaz bu şekilde arkadaşlar. Normal düzleştirici gibi. Dyson veya başka bir düzleştirici. Çok fark var mı bilmiyorum. Artık siz karar verin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.